Kanka asıl bunu Türkiye'ye kaptı.
Samson.
Samson.
Ne diyorsun?
Bir şeyler var, <laughs> bir şeyler öyle.
Yo goddamn right.
Ahmet'e bir zoom yapalım ya. Pardon, Ege'ye yapalım, Ege hareketi.
Bu kamera böyle eski usul çeken abi.
Baksana kaliteye bak. Oğlum çok iyi lan.
Hiç çekmiyor aslında değil mi?
Aa iyiymiş.
Çok karanlık.
Ya sene sonu bir saatlik derleme videosu patlar mı?
Ne?
Sene sonu böyle 1,5 saat.
Ne videosu?
Derleme.
<laughs> Kanka 1,5 saat ne?
Oğlum her gün böyle 10 dakika çeksen.
Ha. Her gün de çekmem herhalde.
Acayip. Gözükmüyor lan. Oğlum bu da çok yorucu bir işmiş ya.
Mas maalesef seçimi kaybettik gençler. Seçimi kaybettik.
Görüyorsun.
Meslekçilerim beni yarıda bıraktı.
Ne alaka oğlum, ben oy verdim.
Oğlum 5 oy ne lan?
Ben verdim, Yunus verdi, sen verdi.
Hadi hadi ne olacak oğlum?
Acayip bilgi vereceğim. Kanka bunlar özel ya.
Ha. Tamamdır.
Bir kapat söylesin, devam edecek.
Bakamıyorum lan güneşe. Mustafa Şahin ve kamerası.
Merhaba Mustafa Şahin. Beyler, kanka kaysanız okul çekin ya. İyi ben de çekilsene kanka. <laughs> Teneffüsteyiz. Güzel bir gün. Bugün kaç Eylül? 13 Eylül. 13'ün uğursuz bir sayı olduğunu biliyor muydunuz?
Evet. Taylor Swift 13 mü?
<laughs>
Öyle bir şey vardı değil mi?
Evet. <laughs>
Şey, her şey dahil.
Yani ne yapabilirsin ki? Başka alternatif de yok.
Kanka benim bakalım bitecek ne yiyeceğim.
Benim var da ben üşengeç.
Ahmet sen aklıma şu an geldi bunu çekti.
Gerçi
Sen bir ara film çekiyordun. Daha doğrusu dershane ay şey.
bir bölüm yayınlandı o kadar.
Nerede yayınlandı?
Ya arkadaşlarıma falan attım o kadar.
Netflix. Ha.
Çarşamba şeyde bitiyor.
Netflix'te yayınlansa çok iyi olur.
9 dakika oğlum. Ben dedim ki eğer öpüşme sahnesi çekersek Netflix'e satarız da.
Aynen. <laughs> Ama eşcinsel.
Mustafa, sen bunu YouTube'a mı koyuyorsun?
Ben Buğra'yla yapıyorum beyler, sıkıntı yok. Buğra bugün derste Mustafa konuşurken böyle
Ama ben Mustafa'yı görmedim.
Buğra'da gariplikler var ya.
Bir dakika açıklayabilirim.
Niye öyle bir şey yaptın ki?
Ben orada Mustafa'yı görmedim. Batak Mustafa'yı kapattı. Ben de Yunus'a dedi sandım. O yüzden güldüm.
Ha Yunus'a Mustafa Şahin dediği için.
Adamsın.
Aynen.
Ama çok komik.
Merhaba YouTube.
Durup dururken yaptı.
Oğlum Buğra'nın öyle başka bir olayı daha vardı. Neredeydi ya?
<laughs> Böyle
Dikili de, Dikili de. Sen gelmiş miydin Dikili'ye?
geldim.
Oğlum ben seni neden hatırlamıyorum?
Ne yaptı?
Oğlum nasıl hatırlamıyorsun? Akşam gece birlikte
Ha maç
Ben
oturuyorduk ya.
yaptığımızı hatırlıyorum da.
gelmedim, ne yaptınız onu söyle.
Onun dışında hatırlayamadım şu an.
Gece iskelede birlikte oturduk. Abi Mustafa Şahin kaptı ya 2 dakika.
Ha evet hatırladım. Kanka Ozan'ı hatırlıyorum. Seni de maçtan hatırlıyorum. Neyse. O zaman da İsmet beni anlatıyordu galiba. Mustafa dedi, adam gülmeye başladı.
<laughs> Bir de derste Buğra böyle <laughs>
Adamın benimle zoru var.
Buğra seni çok seviyorum.
Teşekkür ederim aynen.
Yunus'a diyor sanmış Mustafa diyor.
Gerçekten seni çok özledim biliyor musun?
Adamsın bence sen Yunus.
Kamera kaç FPS çekiyor?
Hatırlıyor lan.
Flash.
Bu kadar acaba neydi öyle?
O adama takımını soracaktık bize.
Şöyle fotoğrafı çekiliyor şöyle. Bana mı?
Hayır adama. Bu arada sen hangi takımsın?
Aa. Ben Turgut Sporluyum. <laughs> Ben küçükken Galatasaraylıydım.
Ben de Antalyasporluyum.
Sonra aile baskısından kaçıp Turgut Sporlu oldum.
Ya iki Galatasaray iki kötü dönem geçirdi. Bu eleman hemen bırakmış.
Hayır oğlum, ben zaten sevmiyorum.
Abi Juan Mata falan geldi, ne diyorsun ya?
<laughs> Abi şey, bu çevreyi kontrol eden adamın herifin adı neydi? He.
Yine Icardi.
Icardi. Icardi geldi abi.
Oğlum çok komik lan.
Icardi.
Icardi. Şöyle yapıyor ya.
<laughs>
Yemekhane sırasındayız.
Oğlum gündüz gündüz şöyle bir azgınlık çekiyor.
Kanka bir...
Aynen öyle kardeşim.
Aşağılara in biraz daha.
Yere edit var.
Aşağılara oğlum, niye yana sen?
Yere edit var mı?
Bir şey konuşmanız gerekmiyor mu?
Şu an işte bak bundan <laughs> bahsediyordum. Şu an çok aniden dönüp size şey yapasım geldi ama yok yapmayacağım.
Bak
Neyi gösteriyor lan?
Hiçbir şey, sadece poz veriyorum işte.
Ha ben de orayı gösteriyorum.
Gerizekalı çekiyor.
Okul baya kalabalık ha. Evet. Oğlum YouTube'a koyacağım göre. Tamam siz fotoğraf alırsınız. Ama kamera çok eski, haberiniz olsun.
Enes bunu izliyorsan selamlar.
Ne? Dur gör. Ne yapıyorsunuz gençler? İyi kanka.
Böyle çok komik duruyorlar.
<laughs> Kaliteye baksana oğlum. Son videomu izledin mi bilmiyorum. Sen bana abone oldun mu?
Oldu oğlum.
Adamsın. 72 abone oldum lan.
Son video şey mi? Kanal ne?
Beyler siz de abone olun.
7 9 7 9 2022 mi?
Mustafa Şahin.
Son video.
Aynen.
Ha gördüm gördüm.
Nasıl?
Like'ladım direkt.
<laughs> Adamsın. Hadi görüşürüz kanka. Çekip. Adamsın.
İşe yarıyor.